Bu anlatıda sizi müthiş bir hikayeye götüreceğim. Biri zirveye tırmanırken, diğeri yokuş aşağı giden iki dev gücün, yani Avrupa ve Osmanlı'nın hikayesine. Bu, modern tarihin en büyük güç kaymalarından birinin nasıl yaşandığını gözler önüne seren bir karşılaştırma. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Gelin hızlıca bir bakalım. Önce bu iki gücün zıt yolculuklarıyla başlayacağız. Sonra Avrupa'yı uyandıran devrimlere, bu devrimlerin Osmanlı'yı nasıl sarstığına, imparatorluğun kendi içindeki çöküşüne ve son olarak da dağılmayı önlemek için yapılan o çaresiz çabalara odaklanacağız. Hadi gelin her şeyin başladığı yere, on yedinci yüzyıla gidelim. Tam da o noktada bu iki büyük gücün kaderi birbirinden keskin bir şekilde ayrılmaya başlıyor. İşte bu tablo aslında bütün hikayeyi özetliyor. Bakın, bir tarafta Avrupa var, aklı, bilimi, yeniliği merkezine almış. Diğer taraftaysa Osmanlı. Geleneğe, mevcut düzene, yani otoriteye sımsıkı sarılmış ve değişime direniyor. Osmanlı'nın belki de en büyük yanılgılarından biri buydu. Avrupa'da yaşanan o devasa Rönesans ve reform dönüşümünü ya bu Hristiyanların kendi iç meselesi diyerek küçümsediler. Ama bu o kadar büyük bir hesap hatasıydı ki imparatorluğu ilerleme treninden tamamen indirdi. Peki Avrupa'yı ileriye taşıyan bu motor neydi tam olarak? Gücünü nereden alıyordu? İşte bu motor birbiri ardına gelen entelektüel, siyasi ve ekonomik devrimlerden besleniyordu. Avrupa'nın uyanmadan önceki hali buydu işte, skolastik düşünce. Yani bu kitapta ne yazıyorsa doğru odur, sorgulama, deneme, gözlem yapma diyen her şeyi dini dogmalara dayandıran bir zihniyet. Ve işte o karanlık düşünceyi yıkan şey, aydınlanma çağı. Artık sahneye akıl çıkıyor, deney ve gözlem çıkıyor. Bilginin asıl kaynağının bunlar olduğu kabul ediliyor. Bu Avrupalıların sadece dünyayı değil, evrendeki yerlerini bile yeniden tanımlamalarını sağlayan dev bir adımdı. Ve bu aydınlanmayı üç dev dalga takip etti. Coğrafi keşifler, Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı. Bu dalgalar sadece Avrupa'yı şekillendirmekle kalmayacak, çok yakında gelip Osmanlı'nın sarsılmaz sanılan surlarına çarpacaktı. Şimdi gelelim madalyonun diğer yüzüne. Avrupa'da yaşanan her bir gelişme, o durdurulamaz güç, zayıflayan Osmanlı'ya bir darbe olarak geri döndü. Adeta temellerini sarstı. Fransız ihtilalinin dünyaya yaydığı fikirler arasında belki de en tehlikelisi Osmanlı için milliyetçilikti. Neden mi? Çünkü her milletin kendi devleti olmalı fikri, Sırplar, Yunanlar, Bulgarlar gibi onlarca farklı milleti barındıran bir imparatorluk için adeta bir zehirdi. Ve bu zehir isyan ateşini dört bir yanda yaktı. Gelelim sanayi inkılabına. İşte burası çok ilginç. Düşünün, İngiltere'de bir fabrikada icat edilen buharlı makine, binlerce kilometre ötedeki bir imparatorluğun bütün ekonomik düzenini nasıl alt üst edebilir? İşte tam olarak bu oldu.
Peki nasıl oldu bu? Bakın, Avrupalıların ucuz seri üretim malları Osmanlı pazarına bir sel gibi aktı. Sonuç, bizim o küçük atölyelerimiz, el tezgahlarımız bir bir iflas etti. İşsizlik tavan yaptı. İmparatorluk adeta Avrupa'nın bir açık pazarına dönüştü. Yani biz onlara pamuk, tütün gibi ham maddeleri satıyor, sonra o pamuktan yapılmış kumaşı onlardan geri alıyorduk. Üstüne bir de o meşhur kapitülasyonlar, yani Avrupalılara tanınan ticari ayrıcalıklar vardı ki bu çöküşü iyice hızlandırdı. Peki, bu çöküşün bütün sorumlusu dışarıdaki fırtına mıydı? Yoksa o sarsılmaz görünen kalenin duvarları zaten içeriden mi çürümeye başlamıştı? Gelin bir de içeriye bakalım. İşte en kritik nokta da burası. İmparatorluğun taşıyıcı kolonları, yani siyaset, ordu ve eğitim kendi içinde çökmüştü. Siyaset de kafes sistemi yüzünden şehzadeler sarayda hapis hayatı yaşıyor, dünyadan bir haber bir şekilde tahta çıkıyorlardı. Ordu da bir zamanların gözbebeği Yeniçeriler artık savaşmaktansa siyasete karışan, isyan çıkaran bir güce dönüşmüştü. Ve tımar sistemi de tamamen çökmüştü. Eğitime gelince durum daha da vahimdi. Medreselerden pozitif bilimler kaldırılıyor, beşik uleması denilen daha beşikteki bebeklere alim unvanı veriliyordu. Böyle bir yapının dışarıdan gelen fırtınaya dayanması mümkün müydü? Ve takvimler bin sekiz yüz seksen biri gösterdiğinde, işte bu tarih, ekonomik iflasın resmen ilan edildiği, kağıda döküldüğü yıldır. Peki bu ne anlama geliyordu? Düyunu Umumiye, yani Genel Borçlar İdaresi. Bu, Avrupalı devletlerin Osmanlı'nın borçlarını tahsil etmek için kurduğu bir kurumdu. Ama ne yapıyordu biliyor musunuz? Gelip sizin vergilerinizi, gümrük gelirlerinizi doğrudan kendileri topluyorlardı. Yani Osmanlı Devleti kendi toprağında vergi toplama hakkını bile kaybetmişti. Bu, egemenliğin fiilen Avrupalı bankerlere teslim edilmesi demekti. Tabii ki Osmanlı devlet adamları bu gidişatı eli kolu bağlı izlemedi. İmparatorluğu batmaktan kurtarmak için son bir umutla bir dizi çaresiz reforma giriştiler. İşte o çabalar. bin sekiz yüz otuz dokuzda Tanzimat Fermanı'yla ilk kez kanun herkesten üstündür denildi. Sonra bin sekiz yüz elli altıda daha çok Avrupalıların baskısıyla gelen Islahat Fermanı, din ayrımı yapmaksızın herkese eşit haklar vaat etti. Ve bin sekiz yüz yetmiş altıda ilk anayasal monarşi denemesi olan birinci Meşrutiyet geldi. Ama ne yazık ki bunlar, kök salmış o çürümeyi durdurmaya yetmeyecek kadar cılız ve geç kalmış adımlardı. Yapılanlar tam da bu söze benziyordu aslında. Batan bir gemiyi kağıtla yamamaya çalışmak. Niyet iyiydi belki ama devleti felç eden o mali bağımlılık ve içerideki yolsuzluk o kadar derindi ki bu reformların başarılı olma şansı pek yoktu.
Şimdi isterseniz bütün bu anlattıklarımızı bir toparlayalım ve o iki dünyanın arasındaki devasa uçurumu net bir şekilde görelim. Bakın tabloya. Fikri yapıya bakıyoruz. Avrupa'da akıl ve bilim, Osmanlı'da ise dogmatik düşünce ve gelenek var. Ekonomide Avrupa sanayi üretimiyle zenginleşirken Osmanlı dış borç batağında bir açık pazar haline gelmiş. Yönetimde Avrupa'da hukukun üstünlüğü ve ulus devletler yükselirken Osmanlı'da otorite kaybolmuş, rüşvet her yeri sarmış ve son olarak ordu. Avrupa teknolojiyi yakalamışken Osmanlı ordusu içeriden çürüyen bir yapıya dönüşmüş. Bu tablo birinin neden yükseldiğini, diğerinin neden battığını aslında kelimelere gerek kalmadan anlatıyor. Peki, Avrupa'nın hasta adamı olarak anılan, içinde onlarca milleti barındıran bu devasa imparatorluk, değişimin o ezici ağırlığı altında nihayet çöktüğünde küllerinden ne doğacaktı? İşte bu soru bizi bir sonraki büyük hikayeye getiriyor. Mustafa Kemal Atatürk adında yeni bir liderin sahneye çıkışına ve eski bir imparatorluğun enkazından modern bir ulus devletin doğuşuna.